Hem iş hayatında hem de özel hayatında kendini pazarlamanın beraberinde getirdiği belli avantajlar olduğunu görüyorsun. Ama bunu kendine yediremiyorsan muhtemelen sıkışmış hissediyorsun. Mütevazilik adına kendi değerini, potansiyelini geride tutmak, içten içe kendine olan saygını düşük hissetmene neden olabilir ve tabii ki beraberinde belli dezavantajlar getirir. O yüzden de kendi değerinin her zaman bilincinde olmalı ve yeri geldiğinde görünür olmaktan, açık olmaktan çekinmemelisin. Kendini pazarlayan kişileri bir tür dolandırıcı gibi görüyor olabilirsin ama açıkçası dolandırıcılık çıkarları uğruna kendini olmayan haliyle ortaya koymaktır diyebiliriz. Bundan dolayı da kendini ne olduğundan yukarıda ne de olduğundan aşağıda tam olduğu haliyle gösterebilmelisin. Kendini pazarlama dediğimiz şey aslında budur. Bunu hayata geçirme konusunda seni zorlayan belli içsel engeller olabilir. Mesela neler?